Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Ali abinin yanına geliyorduk. Ali abiden bir üç takım kuş anca çıkartırım Şenol dedi. Çıkar çıkmaz dedi. Bekir'i aradım. Ramazan günü buraya gel dedim. Bekir kardeşimiz Allah razı olsun. İki takım da Bekir getirdi. Bizim 2023 şampiyonu.
Şampiyon 2023.
2024'te inşallah Allah tekrardan nasip eder.
Amin inşallah.
Kadına da girmiyormuş Ali abi biraz dinle.
Ali abi biraz ısına gel.
Şimdi Ali abiden 3 takım alacağız. Allah razı olsun. Bekir kardeşimize bir iki takım getirmiş. Bekir'den alalım bilgileri. Polatlı'ya gideceğiz. Daha iftar vakti geliyor.
Şenol'cum tarih bunlar. Çok hem çapraz bunlar.
Ayağında yeşil boncuk, açık yeşil boncuk var.
Hem çapraz bunlar kardeş. Çapraz kardeş bunlar birbirine çok güçlü kuşlar.
Çaprazlar, çapraz.
Bunların altından en az bir 30-35-40.
Ak kuyruk o zaten alttan aynı abi.
Aynen bunlar.
Mesafeler falan nasıl kardeş? Bunların ortalamaları yani içlerindeki kardeşler, uçanlar, kaçanlar.
İlk başlarda bir 30-40 metreyle başlarlar da sonra 10-15 metreyi sonlara böyle 30-40. Seferlerde falan 10 metre 15 metrelere düşerler. Ama çok güçlüler bunlar. 40-45 tane atlıyorlar.
İyi daha ne olacak?
Tabii çok güçlüler. Bunlar ikisi çapraz kardeş.
Bunların şimdi bu perçem zaten, öbürü de bıyıklı değil mi kardeş?
Ha aynen şu bıyıklıyla ikisi kardeş bak aynalı olanla.
Bir ver bakayım.
Aynalı olan.
Aynen bunda da ayna var zaten.
Aynalı olan. Memnun kalırlar bunlardan.
Kupaya da hırslı olan arkadaşlarım kaçırmasın o zaman.
Ha, aynen öyle. Bunlar çok güçlü.
Sayıları çoktur arkadaşlar Bekir.
Bu da yine akraba onlarla.
Bunların hepsi aynı kan.
Neden varmış abi bunun?
Çok güçlü kardeş bunlar çok. Baksana.
Sesleri falan nasıl Bekir bunun?
Ses soluk bunlar da tempo çok iyi. Bunların ses soluk tempolar çok iyi.
Kuş da iyi kuş.
Tarih bunlar.
Alan iyi kuş alır.
Aynen öyle.
Güzel.
Kuşların arkasındayız. Bir sıkıntı yok. Devamı da var yani bunların bizde. Çok bunlardan.
Arkadaşlar Bekir kardeşimizin dediğini duyuyorsunuz. Seferleri güzel, sayıları güzeller. Ses departları güzel. 25-30 metre oynarlar der.
Tabii tabii üstü de var. Üstü de var.
Yani ortalamasını söylüyor ama güzelmiş. Erkek duman da güzelmiş.
Erkek tabii tarih bunlar ya.
Bekir
Bunlardan çok var. Bunlardan alsınlar.
kardeşimize şimdi 4 tane. Hala oraya biraz yem attık. Akşam eve doğru
Önemli değil abi.
He
temizleriz.
Sıkıntı yok.
Koyarsan pislikleri varsa pisliklerine karışmaz.
Onu ben temizlerim orayı. Temizlerim.
Şimdi iki takım sadece Bekir kardeşimizden aldık. Ali abimizden de beyazlardan ilk defa götürüyoruz herhalde değil mi?
Aynen aynen. Benden çıkmaz beyazlar burada.
Geçen sene bana bir tane çolak verdi. Videolarını attım. Bir tane beyaz attım bu sene videolarını makine gibi böyle suratlı, ses soluklu giden. Ali abiden getirdiğim erkekle eşlemelerimizden çıkandı. Ali abi sen ver onları da.
Aynen.
Sen ver abi.
İşte şöyle karşıya doğru geç kardeşim. Geç ben alayım.
Tamam.
Şunun ağzına Şimdi o zaman 2-5 takım kuşla mezat yapacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yok.
Yardım edeyim mi abi?
Abi ona göre dişili erkekli ver.
Bu kuş, bak bu kuşu ben uçurdum. İsterse kanat versinler. Kuş çok hızlıydı bu kuş. Yani bundan sonra yavruya da kusun kuş. Haberiniz olsun. Yani uçuran istese uçurabilirler.
Ha, kanat verip uçurabilirler.
Kendileri bilir.
Kardeşim
2 saat, 2,5 saat uçuyordu kuş.
Necdet dayıya dedim ki dayı şu kuşun götüne bak dedim.
Maşallah.
Necdet dayı baktı kuşun götüne.
Araba kuyruk patikler. Zaten hala abi senin geçen sene de
He.
Biz onun bebeliğini izledik, her sefer babamlı ya.
verdikleri
Her sefer.
İçinde yumurta olan kuş.
Ama bak bir kardeşi de havada bak şu anda. Uçan.
Arkadaşlar ilk üçüncü kuşu attı şu anda.
Biter yani. Ama kuş hani yumurtlamamayı
Yok abi. İftar vakti
Bunu
mahvetsin.
yaklaşıyor, gideceğiz arkadaşlar.
istersen ona eşlesinler.
Saat 4.
Hani beli kırılır, kuş beli genişler.
Bu hazır mı Ali abi?
Beli genişler. 15 gün yok çatı açık da 15 gün durmaz yani.
O hazır. Onu o istediği zaman uçurabilirler. Alıştırsın uçursunlar onu.
Bunu araba işliyoruz o zaman.
Yumurta götünde durmaz.
He he.
O zaman takkalı dişi.
Öldürür o kuşu yani. 15 gün yumurtlayamayınca kuş ölmez mi?
Takkalı araba vuruyoruz bunu.
Aynen onu Arap'la takım.
Aynen Arap'la bunu takım
Ve uğur var bunun.
İki beyaz vereceksin Ali abi.
yapalım.
Tamam, beyaz vereceğim.
Beyazları ver.
%99 uğur var yani.
Beyaz yeni ilk defa veriyorsun değil mi Ali abi ya?
Muhakkak.
He?
Beyaz alamazlar Ali abi.
He aynen ilk defa.
Benden beyaz almak çok zor. Vallahi bak seni sırf seni kıramadığım için veriyorum ha.
Vallahi ilk defa alıyoruz. 2 senedir.
Benden beyaz almak çok zordur.
Yani oruçta da bizi gezdirtmiyor zaten. Sen varken başka bir mi sen?
Dişi bunu hiç uçurmadım ben dişisini. İstese uçurabilirler. Bak bir de erkek vereceğim ona. Hiç uçurmadım onu yalnız bak.
Ayağında bir tane pembe boncuk var arkadaşlar.
O dişisi.
İlk defa beyaz alıyoruz. Kolay kolay da beyaz vermiyor. Gerçekten vermiyor.
Beyazı eşine dostuna başka kimseye vermez Ali abi.
Bu da oyunlu.
Zaten ilk defa sen al.
Öz beyazlar değil mi senin?
Bak bak bu 3 metreye falan giriyor. 4-5 takla 4-5 takla. İstediği zaman uçursunlar yani. Uç hazır havada yani. Vaktim olursa uçururdum, seyredirdim de videolarında görürdüm kuşu.
Hala hazır havada.
Tabii tabii uçuruyorum ben bunu. Havayı bitirdi, aşağıya sokulmaya başladı bu kuş. Haberin olsun.
Evet.
Beyazlar takım. Arap kuyrukla bol dumanlı.
Abi zaten burada ne?
Tamam.
Beyaz uçacak. Boz dumanlı zaten hala hazır havada nefeslendirip
Tabii o.
Evet.
kuşları
Bir tane de gök dişi vereceğiz.
senden gelen dumanlar zaten damızlık herhalde onlar.
Aynen o damızlık.
Bak.
Bunlar damızlık.
Bu gök dişi 2 saat falan ayakta kalıyor. Yukarıyı bitirdi. 2-3 takla 2-3 takla aşağıdan yoklamaya başladı.
Alttan aşağıdan yapıyor.
Ha, 2 saat falan da ayakta kalıyor. Yani ferda merda her şey altı sağlam kuşun.
Zaten de alttan başlayan ilk geldiğimde benim geldiğimde havada olan.
Heh. Ha bak gördün ya bir tane bak. Bu hafta ne
Aynen onun.
Ya geçen hafta nasıldı, bu hafta bak nasıl.
kadar değiştirdi kuş kendini.
Geçen hafta mı geldin yayın yaptık onları?
Aynen aynen. Ondan önceki daha bir takla iki taklaydı kuş. 8, 9, 10 taklalara fişeği güzel tutmaya başlamış.
Bu. Abi bahçenin içine nasıl giriyor?
Şimdi buna bir tane de erkek yapıştıracağız.
Aynen abi, ona bir göke erkek.
Yeter abi 5 dakika. Ramazan mübarek olduğu kadar. Kafamız sepet gibi zaten.
Ha.
Ayrıl da gel bir ayrıl.
Bunlar kümes oyunu. Kendi kendine kalkıp şey yapanlardan.
Şimdi bunların içinden dişi uçurabilirler. Bu kümes oyunu sökmüş. Bu, he.
He, kendi kendine kalkar iner o.
Bunun kardeşlerini uçurun o zaman.
Erkek. Aynen.
Kardeş uçtu, bu yattı.
Daha hep aynı işte gökte dumanlar.
He.
Gökler hepsi aynı. Şimdi Arap'la bozdumanlı'yı vuruyoruz. Bozdumanlı hala hazır.
Evet.
Nefeslendirecekler. Gök hala hazır. Alttan başlayan, doldurmaya başlayan.
Aynen. Beyazın erkeği hazır. Dişi hiç uçmadı.
Beyazlardan ilk defa alıyoruz. Beyazlardan hiç almadık. Daha yeni nasip oldu.
Vallahi ben dedim ya sırf sana kıyamadığım için. Yoksa ben beyaz vermem kimseye.
Abimiz boş yeter. Fazla gezmiyor zaten. Gidelim. Saat 5'e geliyor. Daha pratiğe geçeceğiz. Arkadaşlar pazar günü saat 9.30 gibi mezatımızı yaparız. Bekir kardeşimizden gelen kuşlar da kupalarda iddialı olan kardeşlerimiz değerlendirsin. Adetleri çok diyor Bekir.
Çok çok yapıyorlar ya.
Adetleri çok diyor. Mesafeleri de güzel.
Çok güçlü, güçlü, çok güçlü.
Sesler, tempoları da güzel. Alan kardeşlerimiz güle güle beslesin.
Güle güle beslesinler abi.
Şenol'um şunu da söyleyeyim. Şimdi bizde erkek fazla. He, erkek fazla.
Erkek çok aynen.
Dişi yok. Ha, kendi kuşuna girmek isteyen olursa da erkek veririz yani.
Erkek çok, erkek olmadığından kuşlar aynen.
Haberin olsun. Kendi kuşumuzdan aç.
Hani bu beyazları falan alma sebebimiz o yani. Erkek çok yok. Takımlayamıyoruz kuş.
Aynen. Erkeğimiz fazla bak.
Erkek fazla.
Dişimiz yok.
Erkek isterse tek.
Tek erkek isteyen olursa veririz.
Yani tek erkek ihtiyacı olan olursa veririz. Dediği gibi erkek çok. Pazar günü görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Allah satan hayrını görsün kardeşim.